Kanalıma, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda da Meryem Nur var. Uzun zamandır challenge videosu çekmiyorduk arkadaşlar. Bugün de dedim ki bir challenge videosu çekelim. Çok eğlenceli, bir o kadar da merak ettiğim, bir o kadar da kirleneceğim bir video olacak sanırım. Meryem Nur, biliyorsun ben challenge'larda hep şanssız olan taraf oluyorum. Her ne kadar video sahiplerine normalde güzel şeyler çıkar. Ama ben şanssız bir insan olduğum için bana kötü şeyler çıkıyor. Bugün evrene güzel enerjiler gönderiyorum tekrar her videoda olduğu gibi. Evrene güzel enerjiler gönderiyorum ve arkadaşlar Allah'ın izniyle bugün benim yüzümde krem şanti göremeyeceksiniz. Videomuzun konusu şu arkadaşlar. Telefonuma bir tane uygulama indirdim. Bu uygulama bize sorular soracak ve buna en yakın cevabı veren kazanacak. Yapamayan ise, en uzak cevabı veren ise yüzüne krem şanti şılap yiyecek. O zaman videoya geçelim. Bir salyangozun kaç burnu vardır? Hemen yazıyoruz. Açıyoruz.
Açıyoruz.
2.
4.
Doğru cevap 4. Arkadaşlar Meryem Nur doğru bildi. Doğru cevap 4'müş. Videonun başında güzel enerjiler göndermiştim ya arkadaşlar. Şu anda yüzüme krem şanti yiyeceğim Meryem Nur. Bu benim kaderim. Bu benim kaderim. Anladım ki ben bunu. Bu benim kaderim. Az koy lütfen, az koy. <laughs> Yavaş at yüzüme. Bu. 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 Bu ne? Arkadaşlar alnıma yok. Şimdi videonun sonuna kadar böyle devam edeceğim. Bir snooker masasında kaç tane deliği vardır? Bu arada snooker neyi bilmiyorum. Meryem Nur da bilmiyordur.
Ben de bilmiyorum.
Sallıyorum. Allah'ım ne olur.
Çizdim. 6.
12.
6.
6 çıktı cevap.
Oo.
Arkadaşlar bunda bir şike var. Bak yeter artık, yeter. <laughs> Ya hayır arkadaşlar, yeter. Harry Potter serisi kaç tane seri kitaptan oluşuyor?
Sen biliyor musun?
Az önce Harry Potter'dan bahsetmiştik değil mi? Bu arada bilmiyorum, tahmin ettim sadece. Meryem Nur 9 dedi, ben de 7 dedim. Allah'ım benim tipime bak. Doğru cevap 7.
Şey,
Elime düştün şimdi sen.
Çok koyma, ben sana az koydum.
Ha, az koydun, yüzüme bak bir.
O ikincideydi.
Hazır mısın?
Yeter.
Hazır mısın? Elini çek. Elini çek. Bir insanda kaç adet 20'lik diş vardır? Ben bunun cevabını biliyorum arkadaşlar. Kendimi ciddiye alamıyorum.
24.
4 dedim ben de Meryem.
24.
Ben de 4 dedim. Meryem Nur kesin kaybetti arkadaşlar. Doğru cevap 4. Yanağına yapmak istiyorum.
Yanağımı küçük yapıyorum.
Sayısalcı olarak inşallah bu soruyu doğru bilirim. Periyodik tabloda kaç adet element vardır? Meryem Nur bu soruları bu arada hiç bilmiyor arkadaşlar. 118.
18, 30.
Doğru cevap 118. Yes. Bir sayısalcı olarak bu soruyu bilmeseydim bana çok ayıp olurdu arkadaşlar. 1 dolar kaç farklı şekilde bozulabilir? Benim dolarım yok arkadaşlar. Onun için nasıl olduğunu bilmiyorum. 29. 292. Hazır mısın? Ve Meryem Nur'un arkadaşlar sakallı oldu. Meryem Nur şu anda Noel Baba'ya döndü arkadaşlar. İngiltere'de erkekler Futbol Dünya Kupası'nı kaç kez kazandı? Bunu soruyu bilmiyorum arkadaşlar. 0.
8.
Doğru cevap 1.
1 mi?
Ve yine kazanan benim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne kadar şanslı bir şahısım. Evet arkadaşlar, Meryem Nur'un yüzüne yavaş yaptım. Çünkü yavaş istiyor kendisi. Bir polo maçında her takımda kaç at bulunur? Arkadaşlar bu sorularla benim hiç alakam yok ki ya. Ben polo maçını nereden bileyim? Polo desem benim aklıma sakız gelir. Ben 40 yazıyorum.
Ben de 8.
Doğru cevap 4.
Ben yakınım.
Evet. Meryem Nur şu anda benim yüzümü açacak arkadaşlar. Meryem Nur. Arkadaşlar Meryem Nur yüzümü mahvetti şu anda.
Oha!
Sen bana yaparken iyi.
Arkadaşlar kendi yüzüne yavaş yavaş sürüyorum bilerek. Şu anda diğer soruya geçiyoruz. 1000 sayısında kaç tane sıfır vardır? 3 tane.
3.
Meryem Nur doğdu. Ben de 3 tane yazdım. Bu turu geçiyoruz o zaman. Meryem Nur şu halime baksana bir. Arkadaşlar Noel Baba'ya döndüm gerçekten. Simpsons, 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 Simpsons. Her neyse işte hiç izlemedim çizgi film karakterlerinin kaç parmağı vardır? İşte bunlar çok garip bir aileydi. Onun için parmakları da gariptir muhtemelen. 6.
4.
Meryem Nur 4 dedi. Ben de 6 diyorum arkadaşlar. 4'müş doğru cevap arkadaşlar. Şu anda Meryem Nur bildiği için benim yüzüme atacak. Çok... Arkadaş. Merhaba ben Noel Baba. Böyle abi harbi Noel Baba'ya benzedim şu anda. Meryem Nur şu anda yüzümü mahvetti.
Aman azıcık yaptım. Noel Baba yaptım seni.
Arkadaşlar ben şu anda Noel Baba oldum. Benden her türlü hediye isteyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.
Abone olun.
Arkadaşlar normalde biz slime challenge yaptık, smoothie challenge yaptık. Onlar da bu kadar böyle olmamışım. Tabi orada da kötü şeyler çıkmıştı bana arkadaşlar. Ben çünkü şanssızım. Şanssızlığım her yerde var arkadaşlar. Yeni soruyu ben bile okuyamayacağım. Fortnite Battle Royale oyununda aynı anda kaç oyuncu birbiriyle rekabet edebilir? Şu anda sallayacağız. Meryem Nur da ben de hiçbirimiz bilmiyoruz. Arkadaşlar ben 14 diyorum.
Ben de 15.
Birbirimize yakın söylemişiz. Doğru cevap 100. Arkadaşlar Meryem Nur kazandı yine. Duygularım darmadağın. Yeter artık arkadaşlar, yeter ya. Yemin ederim gerçekten midem bulandı. Yani gerçekten bilmiyorum şu anda ne yaşıyoruz. Yüzüme şu anda bunu Meryem Nur doldurdu doldurdu arkadaşlar. Şu halime bakar mısınız? Niye ben bu kadar şanssızım? Gördüğünüz gibi ne kadar şanslı bir şansım. Aa, <laughs> arkadaşlar kulağıma kadar...
Kenardan akacak tut.
Arkadaşlar tabaktan daha fazla var şu anda yüzümde krem şanti. Sıradaki sorumuz Afrika kıtasında kaç ülke vardır? Afrika kıtası arkadaşlar benim coğrafya bilgim fazla yok. Ben 16 diyorum.
Ben de 18.
54'müş arkadaşlar. Şaşırmıyorum ya, şaşırmıyorum. Yemin ederim şaşırmıyorum. Daha birinci sınıfa giden kız benden daha iyi bir coğrafya sorusu bildi şu anda. Arkadaşlar doldurdu şu anda, resmen doldurdu.
<laughs>
Tweetleri kaç karakterle kısıtlıyor? Arkadaşlar benim Twitter'ım yok. Şu anda bilmiyorum. Şu halime bakar mısın Meryem Nur? Meryem Nur çok kötüyüm. 650.
895.
280. Arkadaşlar şu anda Meryem Nur'a yapıyorum. Meryem Nur burnuna yaptırdı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar kendi burnuna zor değdiriyor. Benim suratımı ne hale getirdi gördüğünüz gibi. Meryem Nur kardan adama benzedi burnun. Kardan adam, ben Noel Baba kardan adam yılbaşını erkenden getirdik. Standart bir klavyede kaç tuş vardır? Ben bunu da bilmiyorum. Ben gerçekten cahilmişim arkadaşlar. 35.
56.
Doğru cevap 104. Gördüğünüz gibi ne kadar şanslı bir şansım.
Ben 106.
Şaka mı bu?
Kim?
Meryem Nur kazandı.
Akacak gibi.
Arkadaşlar şaka değil mi bu? Ya her videoda ben şanssızım ya. Slime videosu çekiyoruz, bana kötü şeyler çıkıyor, buna güzel şeyler çıkıyor. Smoothie challenge yapıyoruz, bana en kötü şeyler çıkıyor. Acı sos geldi, hala onu unutamıyorum arkadaşlar.
Çikolata geldi bana.
Meryem Nur'a güzel şeyler geldi. Bana şu anda video çekiyoruz. Bir Meryem Nur'un yüzüne bakın, bir de bana bakın arkadaşlar. Şu halimi görüyor musunuz şu anda? Bembeyaza boyandım ya. Gerçekten arkadaşlar ben çok şanssız bir insanım. Challenge videolarına ara vermeyi düşünüyorum. Çünkü her challenge'da beni bir şanssızlık buluyor. Ya onun için kanalıma abone olun arkadaşlar. Şu anda kirpiklerime kadar battı maalesef. Hayır. O
<laughs> Dudağım da Noel Baba'ya döndü.
Ben mahvoldum şu anda arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Dur dur. Diğer yandan çevirsene bir. Oo!
Arkadaşlar bunun bir de yıkaması var. İnsanlarda kaç duyu organı bulunur? Yani bunu bilemeyen de arkadaşlar artık kendini atsın yani. Ben 5 diyorum. Ben de 5 diyorum.
Ben de 5.
Yani bunu ilkokul çocuklarına bile öğretiyorlar. Gerçekten bunu bilemeyen saf.
Soru 5.
Doğru, ikimiz de bu turda krem şanti yemiyoruz suratımıza.
Oh, yemiyor.
Euro'yu para birimi olarak kullanan kaç ülke vardır? Şimdi ben TL'yi bile zor bilen bir insan olduğum için Euro'yu bakalım nasıl bileceğiz. 96.
28. 19.
Abi bu Euro'ya Euro herkesin kullanması lazım. Bunu kullanmıyor mu millet? Euro'yu herkes kullanıyor. Artık burnumun içine girdi. Aha benim soru. Bir A4 kağıdı en fazla kaç kez katlanabilir? Son soru arkadaşlar. Dın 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 dın. Kendimi ciddiye alamıyorum şu anda. Hazır mısın? 7.
8.
Bu soru bu arada çok basitti.
Cevap 7.
7.
Ben 8 yakın.
Ben 7 yazdım.
Ama
3, 2, 1. Arkadaşlar şu anda Meryem Nur'a sakal yaptık. Meryem Nur nasıl oldu sakalın?
İyi de şunu çok gıdıklandırıyor.
Arkadaşlar videomuz böyle bitiyor. Gördüğünüz gibi ben büyük bir şanssızlık geçirdim. Meryem Nur yüzünü gösterir misin? Meryem Nur'un gördüğünüz gibi bir yüzüne bakın, bir de bana bakın. Aslında arkadaşlar Meryem Nur da yapıyor ama o şöyle yapmış.
Arkadaşlar videoda Emre amcamın bir gözü boyanmış gibi gözüküyor.
Evet arkadaşlar Meryem Nur yüzüne yaptırmadı. Bencilce davrandı. Onun için benim yüzüm böyle kaldı gördüğünüz gibi. Yani her hikayede yanan ben oluyorum. Çünkü ben şanssızım, yalnızım öyle. Arkadaşlar şimdilik artık üstüm başım her tarafım battı. Bugünlük bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı,
Yorum yapmayı unutmayın.
sizleri çok seviyoruz arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay.